Merhaba, bu çalışmamızda yazar Yıldırım Koç'un analizleriyle 20. yüzyılın belki de en hızlı ulusal dönüşümlerinden birine bakıyoruz. Düşünsenize, sadece 20 sene. 20 senede çökmüş bir imparatorluktan yepyeni, bağımsız, modern bir cumhuriyet nasıl doğdu? İşte bu inanılmaz yolculuğun arkasındaki temel dinamik neydi, hangi fikirler vardı? Bunlara odaklanacağız.
Gelin önce bir durumu görelim. Manzarayı bizzat Atatürk'ün 1919'da Samsun'a çıktığında gördüklerini anlattığı kendi sözleriyle kuralım. Her şeyin başladığı o an işte bu kadar umutsuz görünen bir tabloyla başlıyor.
Evet, sorun tam olarak buydu. Yenilmiş, toprakları parça parça işgal edilmiş, çökmenin artık eşiğine gelmiş bir imparatorluk. Tam bir varoluş krizi yani. Yani ülke tam anlamıyla bir varoluş kriziyle karşı karşıyaydı. Egemenlik, gelecek hepsi sorgulanıyordu. Düşünün, kapitülasyonlar var, düyunu umumiye var. Ekonomi neredeyse tamamen yabancıların kontrolünde. Halk ise, halk yıllardır süren savaşlardan yorgun, yoksul bitap düşmüş durumda.
İşte tam da bu krizin, bu umutsuzluğun içinden yepyeni, devrimci bir vizyon doğuyor. Bütün bu sorunlara tek bir cevap veren bir vizyon ve bu vizyonu harekete geçiren motorun adı belli: devletçilik.
Şimdi, Yıldırım Koç'a göre işin en ilginç kısmı da burası zaten. Devletçilik deyince aklınıza sadece ekonomi gelmesin. Bu sadece fabrikalar kurmak değildi. Hayır, A'dan Z'ye toplumun her bir zerresini yeniden şekillendirmeyi amaçlayan bütüncül bir projeydi.
Bakın bu yaklaşım ne kadar kapsamlı. Sanayiden tarıma, sağlıktan eğitime, ulaşımdan madenciliğe kadar her alanda devlet sadece kuralları koyan değil, bizzat işi yapan, öncülük eden, kuran bir rol üstleniyor. Amaç yeni bir ulus yaratmak.
İşte bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Nihai hedef ne? Çok net. Yabancı çıkarlara göbekten bağlı, onlarla işbirliği yapan bir sermayedar sınıfının ülke yönetiminde söz sahibi olmasını en başından engellemek. Böylece de ulusal egemenliği kalıcı olarak sağlamak. Peki bu motor çalışmaya başlayınca ne oldu? Sonraki 20 yılda nasıl sonuçlar alındı? Hazır olun çünkü yaşanan dönüşüm gerçekten de baş döndürücü. İlk ve belki de en temel devrim siyasi alanda yaşandı. Bir kişinin, yani padişahın iradesine bağlı bir tebaa olmaktan çıkıp, egemenliğin millete ait olduğu eşit yurttaşlardan oluşan bir cumhuriyete geçildi. Bu basit bir yönetim değişikliği değil, kulluk zihniyetinden özgür birey olmaya geçiş demekti.
Bununla birlikte tüm toplumsal ve yasal yapıda baştan aşağı laik ve modern ilkelere göre yeniden kuruldu. Dini kurallara dayalı mecelle gitti. Yerine İsviçre'den Medeni Kanun, İtalya'dan Ceza Kanunu gibi çağdaş yasalar geldi. Rehber artık din değil, bilimdi.
Ve tabii ki bu dönem kadın hakları konusunda tam bir devrime sahne oldu. O zamanlar pek çok Batı ülkesinde bile olmayan bir şey gerçekleşti ve kadınlara tam yasal ve siyasi eşitlik tanındı. Bu, devrimin en cesur, en ilerici adımlarından biriydi.
Dönüşüm sadece yasalarda kalmadı, doğrudan halkın hayatına dokundu. Bakın şu rakama. O zamanların 14 milyonluk nüfusunda tam 3 milyon kişi körlüğe neden olan trahom hastalığından mustarip. Yani nüfusun neredeyse dörtte biri. Devlet sadece trahomla değil, sıtma, frengi gibi salgın hastalıklarla da topyekün bir mücadele başlattı.
Bir diğer büyük atılım da eğitimde oldu. Resmen sıfırdan ulusal ve birleşik bir eğitim sistemi inşa edildi. Rakamlar ortada. Her seviyede öğrenci sayısında inanılmaz bir patlama yaşandı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla bütün okullar tek bir çatı altında. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı ve eğitimde birlik sağlandı.
Ve tabii ki ekonomi. Devlet, ülkenin ekonomik damarlarını teker teker geri aldı. Yabancıların elindeki tütün tekeli olan reji idaresinden tutun da demir yollarına, limanlara, elektrik şirketlerine kadar ne kadar stratejik kurum varsa hepsi kamulaştırıldı. Ekonomik bağımsızlık sağlandı.
İşte size somut bir örnek. Yabancılardan devralınan demiryolu ağına ek olarak 20 küsür senede neredeyse bir o kadar daha yeni hat inşa edildi. Hani 10. Yıl Marşı'nda demir ağlarla ördük anayurdu dört baştan denir ya, işte o söz tam da bu büyük hamlenin, bu gururun bir ifadesiydi.
Peki bütün bunların toplamı ne ifade ediyor? Yani en kritik soru bu aslında. Yıldırım Koç'a göre bu yaşananlar öyle basit bir modernleşme hamlesi falan değil. Hayır, bu dünya tarihinde eşi benzeri az görülmüş, kendine özgü, benzersiz bir kalkınma modelinin ta kendisi.
Koç, bu modeli anlamamız için önce milliyetçilik kavramını ikiye ayırıyor. Bir yanda başkalarını ezen, sömüren emperyalist ülkelerin gerici milliyetçiliği var. Diğer yandaysa ezilmeye, sömürülmeye karşı bir direniş olarak doğan, özgürlük ve bağımsızlık isteyen devrimci milliyetçilik var. Ve Koç, Kemalist devrimi hiç tereddütsüz ikinci kategoriye koyuyor. Ona göre bu, emperyalizme ve onun yerli işbirlikçilerine karşı tam bağımsızlık için halkın kendi eliyle yarattığı bir ideoloji. İşte bütün bu devasa dönüşümün yol haritası da bu altı ilkeydi. Yani altı ok. Ve Yıldırım Koç'un belki de en iddialı tezi burada geliyor. Ona göre bu ilkeler bir bütün olarak ele alındığında aslında Türkiye'ye özgü bir sosyalizmin programını oluşturuyordu. Kısaca toparlayacak olursak, 1919'dan 1938'e kadar geçen o 20 küsür senede yaşanan devlet öncülüğündeki dönüşümün boyutlarını kelimelerle ifade etmek gerçekten güç. Neredeyse her alanda tam anlamıyla bir yeniden doğuş yaşandı.
Ve tüm bu anlattıklarımız bizi bugüne dair çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Her şeyin küresel sermayeye bağlandığı günümüz dünyasında, devletin öncülük ettiği böyle ulusal kalkınma modellerinin hala bir anlamı, bir geçerliliği olabilir mi? İşte bu, üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.